Ben de başlamadan önce bir dua etmek istiyorum. Ya Rab, tahtın önüne geliyorum ve bu zaman için sana şükrediyorum. Rab, bu zamanı bereketle ve kutsa. Senin kelamından, senin sözünden öğrenelim diye dua ediyorum. İsa Mesih'in adıyla amin. Bugün Hristiyanlıkta var olan ibadet biçimlerine bakacağız. Genelde ibadet dediğimiz zaman insanların aklına belli bir ritüel geliyor, belli bir hareket geliyor. İlk kiliseye geldiğim zaman ben de içeri girdiğimde ne yapacağımı düşünmüştüm. Acaba nasıl hareket edeceğim, nereye oturacağım, ne yapacağım? Sürekli aklıma ritüeller geliyordu. Sürekli bir ritüeli tekrarlamak, işte belli bir sözleri tekrarlamayı bekliyordum. Ama gerçekten kutsal yazılarda istenilen ibadet biçimi böyle mi? Tanrı gerçekten bizlerden sadece belli hareketleri tekrar etmemizi mi bekliyor? Ya da bunu mu istiyor bizlerden? Yoksa Tanrı'nın isteği derin bir yürek değişimiyle beraber onun önünde kendimizi alçaltmamız ve ona yönelmemiz mi? Dağdaki vaazın 5. bölümünü konuşurken orada İsa Mesih'in bizden istediği yürek değişimine bakmıştık. Yürekten bir değişim istiyordu o bizden. İnsanın yüreğinin Tanrı'ya yaklaşması ve kutsal ruhun yardımıyla yaşamak. Şimdi 6. bölümde ibadet biçimlerini anlatıyor. Ona beraber bakalım. Matta 6. bölüm sayfa 1015'te elinizdeki kutsal kitaplarda. 1. ayetten itibaren. Doğruluğunuzu insanların gözü önünde gösteriş amacıyla sergilemekten kaçının. Yoksa göklerdeki babanızdan ödül alamazsınız. Bu nedenle birisine sadaka verirken bunu borazan çaldırarak ilan etmeyin. İkiyüzlüler insanların övgüsünü kazanmak için havralarda ve sokaklarda böyle yaparlar. Size doğrusunu söyleyeyim. Onlar ödüllerini almışlardır. Siz sadaka verirken sol eliniz sağ elinizin ne yaptığını bilmesin. Öyle ki verdiğiniz sadaka gizli kalsın. Gizlice yapılanı gören babanız sizi ödüllendirecektir. Bu bölümün başlangıç ayetleri bizler için bir uyarı niteliğindedir. Doğruluğumuzu insanların önünde gösteriş amacıyla sergilemekten kaçının. Bu ayetler şunu da vurgulamaktadır. Diğerleri doğruluklarını göstermek için insanların onayını aramaktadır. Sizler Tanrınız Rab için doğruluk yapın. Diğer bölümlere bakarken insanların yürek tutumlarında sergiledikleri doğru tutumlara bakmıştık. Bunların ne olduklarını konuşmuştuk. Şimdi ise bizler inançsal olarak, yani dini doğruluklarımıza bakacağız. Bir Hristiyanın doğruluğu her bakımdan kendisini göstermelidir. İkiyüzlüler veya putperestler kendilerini göstermek için Doğru olan şeyleri uygularlar. Bunlar sadece dünyasal adetler haline gelmiştir. Daha önce de sıkça vurguladığımız gibi İsa Mesih'in söylediği bizlerin bu dünyadan farklı olmasıdır. Kendisi, kendi kilisesinin dünyadan ayrı olması gerektiğini sıkça vurgulamıştır. Bu ayetlerdeki bir diğer nokta, daha önce vaazlarda tuz ve ışık olmaktan bahsetmiştik. Mesih bizlere iyi işleriniz insanların önünde parlasın demişti. Şimdi ise sergilemekten kaçının diyor. İlk başta duyduğumuzda insanın kulağına çelişki gibi gelen bu nokta aslında bizlere şunu ifade ediyor. Bizler hayat standartımız bu olduğu için insanlar önünde kendi doğruluğumuza güvenerek ve sıkıca tutunarak yaşamalıyız. Bunu yaparken gösteriş amacıyla insanların övgüsünü kazanmak için değil. Bizler dediğim gibi hayat standartımız bu olduğu için, yani kendi doğruluğumuza güvenerek insanların önünde bu doğruluğa tutunarak yaşamalıyız. Bunu yaparken gösteriş amacıyla ya da insanların övgüsünü kazanmak için değil. İkiyüzlüler insanların beğenisini kazanmak için, onların övgüsünü almak için bunları insanların gözlerine soka soka yaparlar. Ve bunu yapmaktan da zevk alırlar. Günümüz toplumlarında da bu böyledir. Dini ibadetleri yerine getirdiğimizde bunları insanların görmesinden zevk alırız. Çünkü kendimize övgü almak isteriz o dindarlığımızla. Oysa bu bir ayartıdır. İnsanlar tarafından beğeni almak bizim gösteriş düşkünlüğümüzdür. Bu gibi olayları insanların önünde kendimize övgü almak için yaparız. Oysa İsa Mesih'in söylediği şekilde uygularsak bizlerin aracılığıyla övülecek olan kendimiz değil, Tanrı'nın kendisidir. Bu yaptığımız her eylemde böyle olmalıdır. Burada sadakadan bahsediyor. Birazdan oruç tutmaktan ve dua etmekten bahsedeceğiz. Bunların hemen hemen hepsi birçok inançta, birçok dinde yerini bulmuştur. İsa Mesih de kendi öğrencilerinden bu eylemleri beklemektedir. Ama bunları biz gösteriş için yaparsak o zaman insanlar bizi övdüğünde biz Mesih'in söylediği gibi ödülümüzü almış oluruz. Bunları Tanrı için yaparsak o zaman bizler Tanrı'nın kutsamasını almış olacağız. Birçok inanç bu eylemleri insanın kurtuluşu ile ilişkilendirmiştir. Kurtulmak için bu ritüellerin yerine getirilmesi gerektiğini söylemiştir. Bizim için ise bu eylemler kurtuluşla bağlantılı değildir. Kurtuluşu sağlayan, bizler için kefareti ödeyen Tanrı'nın kendisidir. Bunlar bizim Tanrı ile derin bir ilişki içerisinde olmamızı sağlar. Bu yüzden bunları yapmamız gerekir. Tanrı bizleri sevdi ve bizleri kurtardı. Ve biz de Tanrı'yı seviyorsak ve sevdiğimizi söylüyorsak onunla ilişki içerisinde olmak isteriz.
Eğer bizi bu eylemler bizi kurtarmıyorsa o zaman bizler bunları Tanrı ile ilişki içerisinde olmak ve Tanrı'yı sevdiğimiz için yapmalıyız ve yapıyoruz. İsa Mesih'in uyarısı bu durumda aslında daha derin bir anlam kazanıyor. Eğer bizler yaptığımız bu eylemleri bir gösteri haline getirirsek bu bir ikiyüzlülüktür. Tanrı'nın yüceltilmesi için yapıyor gibi görünürüz ama insanların beğenisini kazanmak isteriz. Bir tiyatro gösterisine gittiğimiz zaman oradaki insanlar gösteri sergilediğinde bizler ne yaparız? Oradaki insanların bu sergilediği iyi performansı överiz ya da onları alkışlarız. Çünkü tiyatro bir performans sanatıdır. Oysa burada yapılanlar, bu eylemler bir performans değildir. Bizler için yararlı ve Tanrı'nın işlerini diğer insanların önünde parlaması için yapmamız gereken eylemlerdir. Biz İsa Mesih'in öğrencileri olarak sadaka verdiğimizde sol elimiz sağ elimizin ne yaptığını bilmemelidir. Öyle ki verdiğimiz sadaka gizli kalsın. Bu neden söylüyor? Eğer bizler sürekli yaptığımız iyiliği düşünürsek, belli bir zaman sonra yozlaşarak kendimizi takdir etme ya da takdir alma isteği duyarız. Ve bu istek ile yaşayabiliriz. Ama burada amaç bizim kendimiz için takdir görmemiz değil, ihtiyaç içinde olanın ihtiyacını gidermektir. Yani bizlerin bağışı insanların önünde onlardan alkış ya da takdir bekleyerek olmamalı. Bizim yüreğimizi bilen Tanrı'nın kendisini onurlandırmalıdır. Şimdi diğer bir ibadet biçimi olan duaya bakalım. Tekrar 6. bölüm 5-15 ayetler. 1016. sayfada elinizdeki kutsal kitaplarda bakmak isterseniz. Dua ettiğiniz zaman ikiyüzlüler gibi olmayın. Onlar herkes kendilerini görsün diye havralarda ve caddelerin köşe başlarında dikilip dua etmekten zevk alırlar. Size doğrusunu söyleyeyim, onlar ödüllerini almıştır. Ama siz dua edeceğiniz zaman iç odanıza çekilip kapıyı örtün ve gizlide olan babanıza dua edin. Gizlilik içinde yapılanı gören babanız sizi ödüllendirecektir. Dua ettiğinizde putperestler gibi boş sözler tekrarlayıp durmayın. Onlar söz kalabalığıyla seslerini duyurabileceklerini sanırlar. Siz onlara benzemeyin. Çünkü babanız nelere gereksinmeniz olduğunu siz daha ondan dilemeden önce bilir. Bunun için siz şöyle dua edin. Göklerdeki babamız, adın kutsal kılınsın, egemenliğin gelsin. Gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin istediğin olsun. Bugün bize gündelik ekmeğimizi ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla. Ayartılmamıza izin verme, bizi kötü olandan kurtar. Çünkü egemenlik, güç ve yücelik sonsuzlara dek senindir. Amin.
Başkalarının suçlarını bağışlarsanız göksel babanız da sizin suçlarınızı bağışlar. Ama siz başkalarının suçlarını bağışlamazsanız babanız da sizin suçlarınızı bağışlamaz. Bu örneği anlattığında, bu dua örneğini verdiğinde Mesih tekrardan bizlere ikiyüzlülerden bahsediyor. Bu şekilde diğer bir ibadet biçimi olan duanın da bizlere nasıl olması gerektiğini gösteriyor. Tekrardan baktığımızda ikiyüzlüler de aynı şekilde insanların beğenisini kazanmak ve kendilerinin dua eden kişiler olduğunu göstermek için dua ederler. Burada havralarda, caddelerin köşelerinde ya da köşe başlarında dua etmeleri sıkıntılı değildir. Sıkıntılı olan kişinin kendisini göstermek için ve insanların beğenisini almak için bunu yapmasıdır. Biz dua ederken ne yapmalıyız? İnsanların beğenisini kazanmak mı? Hayır. Bizler Tanrı ile vakit geçirmek için bulduğumuz zamanı değerlendirmeliyiz. Onun önüne gelip alçak gönüllü bir şekilde onunla konuşmak, onu aramak, ona tapınmak, onu sevmek, ona güvenmek ve en önemlisi onu övmek için dua ederiz. Onun önünde diz çökeriz. Tanrı ile konuşmak bizim yüreğimizi rahatlatır. İçimizi sakinleştirir, bizi her zaman yeniler. Ve biz onunla konuştuğumuzda o bize kendi esenliğini verecektir. Dua ettiğimizde bizi tek etkileyen ikiyüzlülük değil, aynı zamanda putperestler gibi dua etmektir. Önceden belirlenmiş bazı kalıpları tekrarlamak ve bunu durmadan yapmak. Bunun gerçekten bizim yüreğimizde bir karşılığı var mı? Sadece durmadan aynı şeyleri tekrarlayalım. Ama hiçbir zaman yüreğimizde yeri olan bir şey olmasın. O zaman bu dua gerçek bir duamdır. Onlar gibi olmayın diyor İsa Mesih. Dua sadece mekanik bir şey değildir. Sadece sayısal bir anlamı yoktur. Dua yürekten ve içten gelerek bizleri Tanrı'ya yöneltmelidir, yönlendirmelidir. Dua etmek bir Hristiyanın yaşamının her alanında olmalıdır. O zaman bizler dua ettiğimiz zaman boş tekrarlarla, boş ifadelerle vakit doldurmaya çalışmamalıyız. Gerçekten yüreğimizi Tanrı'ya açarak ona yürekten bir yönelmeyle dua etmeliyiz. Mesih İsa bizim yaptıklarımızın ve söylediklerimizin içten gelmesini söylemektedir. Şimdi İsa Mesih'in bize öğrettiği duaya bakalım.
Bu duada ilk kısım bize bizim kimin huzurunda olduğumuzu hatırlatıyor. Ve bizler duaya başlarken kimin huzurunda olduğumuzun bilinciyle dua etmeye başlamalıyız. Onun kim olduğunu düşünmeliyiz. O zaman bizler Tanrı'nın huzuruna alçak gönüllü ve güvenli bir şekilde yaklaşabiliriz. Rabbin duasında ilk kısım Tanrı'nın kim olduğuyla ilgilidir. Onun yüceliğini övmek ve onun yüceliğini görmektir. İkinci kısım ise bizim ihtiyaçlarımızla ilgili olan kısımdır. Ve yine her şey Tanrı'nın elindedir. Çünkü bunların hepsini yapacak olan O'dur. İlk kısma biraz daha bakalım. Göklerdeki babamız diye başladığında Tanrı'nın kimliğini ve kime dua ettiğimizi düşünmemiz gerekiyor. Kimin huzurunda olduğumuzu düşünelim. Daha sonra adın kutsal kılınsın dediğimizde bizler onun adının zaten kutsal olduğunu biliyoruz. Ama şunu istiyor ve diliyoruz ki yaşamımızda, kilisede, tüm dünyada hak ettiği yücelik Tanrı'ya verilsin. Egemenliğin gelsin dediğimizde onun egemen kral olduğunu biliyoruz. Ama aynı zamanda bu egemenliğin kilise aracılığıyla ve kendi hayatlarımızda görülmesi ve kilisenin bu egemenliğin tanığı olmasıdır. Ve bu kısmın en sonunda şunu dileriz: Tanrı'nın egemenliğinde onun isteklerinin olmasını. Çünkü onun istekleri iyi ve yetkindir. Bu kısmın diğer bir önemli özelliği, bencil merkezli isteklerden uzaklaşıp Tanrı'nın isteklerini ilk başta dilemektir. Çünkü dünyaya baktığımızda bizden şunu bekler: kendi istek ve arzularımızı en başa koyup kendi benliğimizle yaşamamız. Çünkü dünya kültürü ben merkezlidir. Ama bizim kilise kültürümüzde önceliğimiz kendi isteklerimiz, arzularımız değil, Tanrı'nın isteğidir ve bu isteğin ardından gitmektir. İkinci kısma geldiğimizde artık kendi isteklerimiz için dua ederiz. Dua sırasında bunları ifade etmekten kaçınmak da, sadece bunlar için dua etmek de hata olacaktır. Burada aramızda baba olanlar var. Bir baba çocuklarının gündelik ihtiyaçlarıyla ilgilenir ve onların hem şimdi hem de geleceğinde onların refahı ile ilgili düşünür. İşte biz de bu şekilde kendi göksel babamızdan gündelik ekmeğimizi isteriz. Ekmek beden için ve bir evin refahı için önemlidir. Yiyecek beden için nasıl önemliyse ondan bağışlama dilememiz de bizim ruhumuzun sağlığı için önemlidir. Ve en önemlisi bizim canımız için önemlidir. Başkalarını bağışlamamız gerektiğinden bahseder. Bu da bir tövbekarın en önemli özelliklerindendir.
Başkalarını bağışlarken bizler şunu unutmamalıyız. Bizler de Tanrı tarafından karşılıksız bağışlanmış kişileriz. Bizler Tanrı'nın karşısında hatalarımızın farkına vardığımızda ve bu hataların büyüklüğünü anladığımızda aynı zamanda karşı tarafın bize yaptıklarının da ne kadar önemsiz olduğunun farkına varırız. Biz karşı tarafın suçlarını büyütüyorsak o zaman bizler de kendi yaptığımız hataların farkına varmalıyız. Özellikle Tanrı karşısında. Ayartılma tehlikesiyle her zaman karşı karşıya olduğumuzun farkına varmalıyız. Son iki dua da bununla ilgilidir. Geçmiş günahlarımız bağışlandı. Ama şeytan bizi ayartmak için sürekli her zaman uğraşacaktır. Bizler bu durumda Tanrı'nın korunmasına sığınmalıyız. Denenmelerle karşı karşıya kaldığımızda Tanrı'nın gücüyle bu denenmelerden başarıyla çıkmayı dilemeliyiz. Tüm egemenlik, güç, yücelik, tüm her şeyin sahibi Tanrı'nındır. İsa Mesih bu duayı öğrettiğinde bunu sürekli tekrarlamamızı istemedi bizden. Bu bizlere sunulmuş bir dua modelidir. İki yüzlülerin hatası bencilliktir. Putperestler sürekli boş ve anlamsız sözler tekrarlarlar. Ama bizler bencilliği ve boş tekrarları bırakıp Tanrı'nın kendisine yönelerek, yürekten ve içten gelerek dua etmeliyiz. Şimdi oruca bakalım. Tekrar 116. sayfada 6. bölüm 16-18 ayetler. Oruç tuttuğunuz zaman ikiyüzlüler gibi surat asmayın. Onlar oruç tuttuklarını insanlara belli etmek için kendilerine perişan bir görünüm verirler. Size doğrusunu söyleyeyim. Onlar ödüllerini almışlardır. Siz oruç tuttuğunuz zaman başınıza yağ sürüp yüzünüzü yıkayın. Öyle ki insanlara değil, gizlide olan babanıza oruçlu görünesiniz. Gizlilik içinde yapılanı gören babanız sizi ödüllendirecektir. Oruç anlam olarak kısa bir süre veya uzun bir süre yiyecekten kaçınmaktır. Benliği reddeden ve insanın kendisini Tanrı önünde alçalttığı bir uygulamadır. Bazen orucu sadece günah bağışlatmak için tutulduğu şeklinde yorumlayabiliyoruz. Ama oruç insanın kendisini Tanrı önünde alçaltması ve her şeyden uzaklaşarak Tanrı'ya yaklaşmasını da simgeler. Ve kutsal kitapta dua ve oruç genellikle bir arada görülür. Tabii ki her dua ettiğimizde oruç tutacağımız anlamına gelmiyor. Özel konularda Tanrı'nın yönlendirişini aradığımızda, Tanrı'ya yaklaşmak istediğimizde yapılan bir ibadettir.
İsa Mesih görevine başlamadan önce oruç tuttu. Pavlus, Barnaba'yı müjde yolculuğuna göndermeden önce oruç tuttu. Ve ilk kilisede baktığımızda ihtiyar atamadan önce oruç tutuyorlardı. Yani özel bir durum olduğunda Tanrı'nın yönlendirişini aramak için oruç tutuyorlardı. Diğer bir nedene baktığımızda insanın kendi açgözlülüğünü yenmesi için oruç tuttuğu görülüyor. Öz denetim ruhun ürünlerindendir. Ve bu öz disiplinle beraber olacaktır. Bu bedeni cezalandırmak değil, onu disiplin altına almak içindir. Tanrı ikiyüzlü bir şekilde oruç tutmamızı istememektedir. Genellikle oruç tutulduğunda sinir ve öfke durumları oluyor. Ya da insanlar oruçlu olduklarını belli etmek için kendilerine perişan bir halde gösteriyorlar. Bu şekilde tutulan bir orucun ne ruha ne de bedene bir yararı yoktur. İnsanı Tanrı'ya yaklaştırmak yerine Tanrı'dan daha çok uzaklaştırır. Bizler oruç tuttuğumuzda her ne için tutarsak tutalım kendimizi böyle bir görüntüden uzaklaştırmalıyız. Eski Antlaşma metinlerinde Tanrı ikiyüzlü bir şekilde oruç tutanları azarlıyor. Yeşaya'da ikiyüzlü oruç tutanların işçilerine zulmettiklerini söylüyor. Böyle bir oruç Tanrı'nın istediği bir oruçtan çok uzaktır. Bu şekilde yapılan bir ibadet insanı kuru bir dindarlığa götürmekten başka bir işe yaramaz. Dağdaki vaazda çokça bahsedildiği gibi bizlerin yüreği bu şekilde olmamalıdır. Gerçek ve içten bir şekilde Tanrı'nın önünde kendimizi alçaltarak ona yaklaşmalıyız. Tanrı'nın varlığının farkında olarak oruç tutmalıyız. Diğer insanların değil. Bizler ibadet yaptığımızda, burada da bolca bahsettiği gibi, ikiyüzlüler ve putperestler gibi değil, gerçekten yürekten bir şekilde Tanrı'ya tapınmalıyız. Bunu bir gösteriş haline getirmeden ya da kendi benliğimizin bir işi olarak görmemeliyiz. Her durumda, her ne yaparsak yapalım, insanlardan ziyade Tanrı'nın bizi izlediğinin farkında olarak bunları yapmalıyız. Dünyanın ve diğer insanların verdiği ödüller geçicidir. Dünya bizlere şunu söylüyor. Kendi haz ve mutluluğumuzun peşinden gidin. Bu sizlere yarar sağlayacaktır. Bunun bizlere bir yararı yoktur. Belki bizi bir süre mutlu edebilir. Ama biz daha büyük bir gerçekliğin peşinden gitmeliyiz. Şimdi Tanrı'nın önüne gelip dua edelim. Ya Rab, ben senin tahtının önüne geliyorum ve verdiğin bu sözler için şükrediyorum Rab. Ya Rab, biz senin her önüne geldiğimizde alçak gönüllü bir şekilde, Ya Rab, sadece seni övmek, seni yüceltmek için tahtın önüne gelelim diye dua ediyorum. Rab, bizlerin yüreğinde derin bir değişim yarat. Kendi sözün, kendi kelamın aracılığıyla. İsa Mesih'in adıyla. Amin.